Oya Sanatı YouTube kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bu güzel muhteşem oyanın yapımını anlatacağım. Dilerseniz oyamızın yapımına başlayalım. Öncelikle arkadaşlar burada bir tane orta boydan küçük örümcek yapalım. Daha sonra beş tane zincir çekelim. iki, üç, dört, beş. Örümceğimizi hafif döndürerek aradaki yuvanın içerisine batarak kapatalım. beş zincir çekelim. üç, dört, beş. Tığımızın üzerine bir kez dolayalım. Yapmış olduğumuz yuvayı diğer tarafa alarak içerisine batalım. Ve burada bir tane trabzan yapalım. Bir zincir çekelim. Tığımızın üzerine bir dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batarak iki, iki çıkarak trabzan yapalım. Bir zincir çekelim. Tığımızın üzerine bir kez dolayarak aynı yuvanın içerisine batıp bir tane trabzan yapalım. Bir zincir. Tığımızın üzerine bir dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batarak bir tane trabzan yapalım. Sayalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane kutucuğumuz oldu. beş zincir çekelim. üç, dört, beş. Tığımızın üzerine dolamadan aynı yuvanın içerisine batıp kapatalım. Burada da arkadaşlar bir tane orta boydan küçük örümcek yapalım. Tığımızın üzerine dolamadan bir, iki, üçüncü zürafanın içerisine batıp kapatalım. Orta boydan küçük örümcek yapalım. beş zincir çekerek üç, dört, beş. Örümceğimizi arkadaşlar hafif döndürerek burada yapmış olduğumuz yuvanın içerisine batarak kapatalım. beş zincir çekelim. iki, üç, dört, beş. Tığımızın üzerine bir kez dolayalım. Buradaki arkadaşlar yuvayı diğer tarafa alarak o yuvanın içerisine batıp bir tane trabzan yapalım. Bir zincir çekelim. Tığımızla bir kez dolayarak aynı yuvanın içerisine batıp iki iki çıkarak trabzan yapalım. Bir zincir çekelim. Bir kez tığımıza dolayarak aynı yuvanın içerisine batıp trabzan yapalım. Bir zincir, tığımıza bir kez dolayarak aynı yuvanın içerisine batıp trabzan yapalım. bir, iki, üç, dört. dört tane kutucuğumuz oldu. Şimdi beş tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş. Tığımızın üzerine dolamadan aynı yuvanın içerisine batıp kapatalım. Orta boydan küçük örümcek yapalım. Tığımızın üzerine dolamadan bir, iki, üçüncü zürafanın içerisine batıp kapatalım. Bu şekilde. Bir tane daha yapalım. Orta boydan küçük örümcek. beş zincir çekelim. iki, üç, dört, beş. Tığımızın üzerine dolamadan örümceğimizi arkadaşlar hafifçe çevirerek buradaki yuvanın içerisine batalım. beş zincir çekelim. dört, beş. Tığımızın üzerine bir kez dolayarak yuvamızı diğer tarafa alalım. Bu yuvanın içerisine batarak bir tane ikili trabzan yapalım. Bir dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batıp trabzan yapalım. Bir zincir. Bir kez dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batıp trabzan yapalım. Bir kez zincir çekelim. Tığımızın üzerine bir kez dolayarak aynı yuvanın içerisine batıp trabzan yapalım. bir, iki, üç, dört tane kutucuğumuz oldu. beş zincir çekelim. üç, dört, beş. Tığımızın üzerine dolamadan aynı yuvanın içerisine batıp kapatalım. Küçük örümcek.
bir, iki, üçüncü zürafanın içerisine batıp kapatalım. Oyamızın alt kısmı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi dilerseniz üst kısmına geçelim. Burada arkadaşlar tığımızın üzerine dolamadan en baştaki kutucuğun içerisine batıp sık iğne yapalım. İki zincir çekelim. Tığımızın üzerine dolamadan bir sonraki kutucuğun içerisine batıp kapatalım. İki zincir çekelim. Tığımıza dolamadan bir sonraki kutucuğun içerisine batıp kapatalım. İki zincir. Bir sonraki kutucuğun içerisine batıp kapatalım. İki zincir. Bir sonraki kutucuğun içerisine batıp kapatalım. Tığımızın üzerine dolamadan diğer motifin kutucuğuna batarak sık iğne yapalım. İki zincir çekelim. Tığımıza dolamadan bir sonraki kutucuğun içerisine batarak sık iğne çekelim arkadaşlar. İki zincir. Bir sonraki kutucuğun içerisine batıp sık iğne yapalım. Oyamız bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Oyamız gayet şık. Yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. İstediğiniz renklerle de yapabilirsiniz. İki zincir. Bir sonraki kutucuğun içerisine batıp kapatalım. İki zincir. Bir sonraki kutucuğun içerisine batıp kapatalım. iki. Bu şekilde arkadaşlar devam edecek. Oyamız bitti. Oyamız bu şekilde arkadaşlar. Oya Sanatı YouTube kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın.